Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Heom'la birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar ama çok güzel bir şey, çok değişik bir şey yapacağız. Arkadaşlar, Heom yaratıcıda gördüğünüz üzere ben de hayatta kalmalıyım arkadaşlar. Ana kayadan bir... Niye vuruyorum be? Ana kayadan bir yerdeyiz arkadaşlar. Ana kayada olduğumuz yerde Heom bana challenge'lar verecek. Ben o challenge'ları yaptığımda onlar bana ödül verecek. Bazen savaş, bazen gerekirse bir sürü güzel garip ve şeyler yapacak arkadaşlar. Video önceliğinde aynı şey ben Heom'da yaptım arkadaşlar. Ama şimdi o bana yapacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı. Heom ne yapar Allah bilir.
Abone olma butonuna böyle basınız.
Aynen arkadaşlar. Abone olma tuşuna aynen Heom'un yaptığı gibi basınız arkadaşlar. Basın.
Kırın.
Kırın butonu. Kır. Kır. Ben ona kayayı kıramıyorum ama siz de kırın butonu. Evet, başlıyor muyuz? Ama önce dur dur, daha başlamıyoruz.
Evet, başla.
5 saniyelik bir süreçte abone olup like atıp bildirimleri açın arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başladılar, hadi başladılar. Hadi bastılar her şeye. Hadi başlıyoruz.
Öncelikle
Kılıç.
bu kılıçla bunu saklayabilirsin. Buradaki tüm tüccarları öldür.
Oha Heomt. Ama bunlar bana saldırıyor.
Öldürünce ama çok canını azaltmazlar zaten. O deriler ve tasmalar senin olabilir. Gelecek bölümlerde çok işine yarayacak.
Ama dur. Bir gattiyerlik yapacağım. Sen sadece tüccar dedin, lama demedin.
Ne?
Sen sadece tüccar dedin, lama demedin.
Ama bence lamaları da öldür ki deriler, gelecek bölümlerde deriler de çok işine yarayacak. Deri.
Arkadaşlar bu bir bölümlük video olmaz arkadaşlar. Çünkü bu oyun bitmez yani. End'e kadar gideceğim ben bu oyunda. End'e kadar gideceğim arkadaşlar. End. Nether'a gideceğiz. Bir sürü güzel maceralar yaşayacağız. Devam edelim. Evet Heomt yaptım. Bu ne?
İşte bu odunlarla istediğini yapabilirsin. Sana bir süre boş vakit veriyorum.
Bari bana balta ver. Kılıcımın canı bitti.
Elinde kalsın bir süre. Ha, kılıçla, niye kılıçla kırıyorsun?
Kılıcın canı bitti ki zaten.
Yap mesela ve eşyalar yap. O yüzden sana biraz boş vakit veriyorum. Diğer bölümler için challenge'lar hazırlayacağım. Görüşürüz.
Çocuk iyilik yapıyor. Buradan arkadaşlar Heomt şu an benim ne dediğimi duymuyor. Heomt benim ne dediğimi duymaması için kamera ses kaydı cihazını uzaklaştırıyorum. Arkadaşlar Heomt benim ne dediğimi duyamayacak şimdi. Arkadaşlar buradan kaçacağız. Kaçacağız. Evet Heomt duydun mu? Heomt orada mısın?
Heom'dan ses yok arkadaşlar. Verir o. Biraz sonra gelir o. Ne yapıyor bilmiyorum valla. Neyse, sesten ulaşamadığımız için ben bir chatten yazıyorum. Heom yazdım arkadaşlar.
Evet.
He tamam, ses sıkıntısı yokmuş. Güzel. Şimdi bir çalışma masası falan yapayım.
Herhalde ses kontroldü.
Bir çalışma masası. Stick. Tamam. Adam iyilik yapıyor işte. Daha ne yapsın? Vallahi ilk zırhımı yaptım. Lamalar iyi iş yapıyor. Bir de yemek verseler çok iyi olacak ama yemek vermiyorlar maalesef. Neyse, zaten daha acıkmadım ben. Şunları kazıyorum. Bunlar gelecek bölümde çünkü bana çok lazım olacak. Heom da şu an bir sonraki tuzakları falan hazırlıyor dışarıda. Dışarıda başka bölümler falan hazırlayacak. Ne hazırlayacak ben henüz hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Sadece odun kazıyorum. Ama Heom bana çok kötü davranmayacakmış. Video öncesinde bana öyle dedi. Ama belli olmaz yani, Heom'un sağ solu belli olmaz. Ben daha önce onun başka bunu video öncesinde ben aynı şeyi Heom'da yaptım. Çok zaten ben de ona zarar vermedim pek fazla. Sadece baltalı köylülerle biraz zarar verdim ama bir şey olmadı ona çok şükür.
Çok güzel şeyler hazırlıyorum.
Evet arkadaşlar, Heom söylüyor ki çok güzel şeyler hatırlıyormuş. Heom, bir gün de aynı şey senin için videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben tüm bu şeyleri kazdım. Tüm odunları kazdım. Güzel şeyler yaptım. Evet. Heom'un öbür bölümleri hazırlamasını bekliyorum şu an. Ne yapabileceğimi bilmiyorum zaten. Böyle duracağız herhalde. Neyse, bari eşya yapma masasıyla bir şeyler yapayım. Bir sandık yapayım. O sandık bana lazım olabilir. Arkadaşlar Heom şu duvarın arkasında. Ben şimdi o duvarı geçmek istesem de geçemem. Ana kaya var. Ama şimdi yaratıcılığa geçip geçebilirim ama geçmeyeceğim. Çünkü video bozulur. Heom! Heom, bölüm hazırladın mı be? 10 saattir bekliyoruz burada. Hazırladın mı bir şey?
Çatıyı da hazırlayıp geliyorum.
Arkadaşlar yeni bölümün çatısını hazırlıyormuş. Bölüm bölüm ilerleyecek. Bu küçük kulübede kalmak istemiyorum çünkü. Sinir krizine girdim. Heom aç şuraya. Bak TNT alacağım he.
Yoksa Güzel eşyalar alamazsın.
Güzel eşyalar alamam. Orada elmas var. Kesin elmas var. Heomd beni tanıyorsa güzel eşya dediğinde elmastan bir şeyler vardır orada. Emin olduğum kadarıyla.
Evet.
Ben Heomd'u tanıyorsam ya netherite ya elmas.
Nerede? Çürük et nerede? Sana kopya bile verdim.
Bana çürük et mi verecek o? Bak gelmem oraya ha.
Hop hop bir sakin. Çok, çok güzel. Bir saniye çürük et yazayım. Çürük et.
Hile komutu kullansam çocuk duyacak. Açsana be kapıyı ya.
Hop. Bak bildi.
İnşallah.
Nerede ya? Nerede lan? Ha, tamam şunlar. Bak yoksa güzel elmaslarını alamazsın. Güzel bir parkur hazırladım.
Kesin lavlı bir parkur.
Ha, lavlı değil. Aslında bir tık lav var.
E ben orada ölürsem bari şuraya spawn point'imi çekeyim. Dünya doğum yerini buraya ayarladım arkadaşlar. Heomd veya ben ölürsek burada doğacağız. Envanteri koru açık mı?
Yatak attım. Ben şuradan... Herhalde hayır. Bir saniye açayım. Oraya spawn point çekebilirsin.
Tamam zaten buraya gel. Aa, yakınlarda canavar var orada, uyuyamıyorum.
Neyse yine de spawn point çekilmiş demek ki. Bu. Bir de son şunu da koydum mu hazırdır.
Hadi at şuraya ya.
Ha ve kırdım.
Ben
Dikkat! Bot lazım.
botu nereden bulacağım? Dur. Aha.
Taktiği buldu.
Ya Heomd!
Buldu da belki başka şeyler de vardır zannettim.
Ne bağırıyorsun oğlum burada sen ya?
Al bunları al. Aksolot da vermiş bana.
Ama bu kadar güzel şeylerin de bir karşılığı var.
Dur da. Şimdi savaş başlatma ya. Dur hazırlanacağım ben daha.
Başlatmıyorum.
Güzel güzel. Kedi! Ama bu kediler burada ölür. Burayı kapatıyorum.
Dur dur.
Nerede o? Heh, al. Bunları istersen gerekirse kendine yemek olarak da saklayabilirsin.
Ben kedileri hayatta kalmada evcilleştiremiyorum ki.
Evcilleştirebilmen lazım.
Ama kaçıyorlar sürekli. Yemek yiyeyim de öyle evcilleştireceğim onları. Dur kaçmayın.
Tasman yok mu senin? Tasmayla bile bağlayabilirsin.
Aa doğru.
Çit de yapabilirsin kendine.
Ama şu an bağlanmıyor bunlar. Evcil olmadıkları için. Hayır bağlanıyormuş. Bir tanesini aldım. Aha, bir tanesini daha bağladım. Kaçıyorlar sürekli. Ama kaçıyorlar.
Sen halledersin bir şekilde.
Aldım. Oh be. Sen de gel. Gel gel. Gel net geldin. Bak kedi. Bak kedileri çok seviyorum ben. Ama sen iş zorlaştırıyorsun. Ya Heomd hiçbir yardım edemezsin ya. Şu kediler gitmiyor.
Tamam yardım edeyim ya. O kadar çektim zaten.
Hayır!
Ardan bağırıp durma be kızım.
Arkadaşlar. Gidiyorlar sürekli bunlar. Evcilleştiremiyorum da. Heh, tamam bunları aldım.
Böyle bir sur ördüm. Bunların etrafından halledersin.
İyi yardım ediyor en azından Heomd bana. Bu bile bir şeydir.
Bu arada sen hala düşündüğüm şeyi yapmadın.
Ne düşünüyorsun ya ama bu kaçtı bile.
Sana ipucu vereyim mi ne düşündüğüm konusunda?
Ne?
Taş, kağıt, makas, taş, taş. Acaba bulabilecek misin cevabı? Bu arada tamamen uydurmasyondu.
Belli zaten taş kağıt makas makas ne?
Ha?
Taş kağıt makas oynayacak halim yok ya seninle.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Her şeyde yardım ediyor zaten. Söyle.
Tamam. Ha, Kırık taş pardon.
Onu nasıl yapıldığını ben bilmiyorum ki.
O zaman ben sana bu bölgede, yeni hazırladığım bölgede yapayım sana.
Bunu çok hızlı koşuyor.
Ama malzemeler sende.
Heomd bazılarını öldür bari. Bunlar çok hızlı koşuyor.
Kılıcın var.
Ben öldürmeye kıyamam. Bunu alırım. Bu kaçıyor da sürekli. Heh. Seni aldım. Öbürlerini öldür. Öbürler çirkin zaten. Kedilere kıyamıyorum ben. O yüzden öldürmek de istemiyorum.
Garfield.
Heh. Oh be, tekte öldü. Tamam, güzel. Şimdi ne yapacağım? Ayrıca taş. Aha. Burada bir şey var. Açılmış bu bölge.
Hadi. Gel. Kırmızı olduğuna göre lav koymalısın. Sende lav var. O merdivenin su.
Yanıyor bunlar. Heomd.
O merdiven oraya da su. Merdivenin içine de su. Bak taş. Artık rahatça kırabilirsin. İşte sonsuz taş üretimi var orada.
Heomd bunlar yanıyor. Sen bunlara şey koysan demir.
Şu kadar. Hadi sen yap. Sen kaz. Kaz mı?
Yapacağım, dur. Ben baskı uyguluyorum. Sen git başka şeyler yap.
Tamam. Acil durum var. Acil durum. Savaş var, savaş.
Savaş mı var? Öf ya.
Bir zahmet de bu kadar da izin ver ama zaten
Tamam, ne savaşı?
ben zombi. Çok zor bir şey değil.
İyi tamam. Nerede? Anam! Yanıyorum!
Oğlum bağırma.
Yanıyorum!
Sen kulaklar mı duymuyor da bağırıyorsun burada?
Yanıyorum.
Çıktı, onlar senin.
Oh be. Şükür artık.
İyi de çok bağırıyorsun. Komşular uyanacak öyle.
Ne oldu?
Nerede?
Kırık taş kazacağım ben.
Tamam da bir saniye. Ha, nerede? Heh, buldum. Heh, gel.
Neredesin?
Şu kabuğu oyunun sonuna kadar koru.
Nasıl yapayım ben bunu? Bu arada saldırıyor.
Tam buraya bak.
Öl. Bu beni zehirlerdi ha. Oho! Arkadaşlar dünya rekoru. Pembe koyun çıktı. Oo! Bunu oyunun sonuna kadar saklayacağım. Bana ne? Bunu cidden saklayacağım. Pembe koyun çıktı. Arkadaşlar hiçbir türlü boya kullanmadık. Hiçbir türlü boya kullanmadık. Doğal. Doğal pembe koyun. Doğal pembe koyun. Heom buna bu şey falan zıplamasın lava. Nasıl? Dur cheat yapacağım o zaman. Aa!
Bağırma.
Aşağıda cadı varmış. Zehirlendim.
Geçmiş olsun. Yiyeceğin vardır.
Var ama ne işe yarayacak onlar? Ölüyorum. Heomt.
Yarım kalp kalana kadar bu zehir devam eder.
Yarım kalbim kaldı.
Dersin. Bence yiyecek ye. Oy ya.
Pembe koyun arkadaşlar orijinal. Bu ölmeyecek de benim yarım kalbim kaldı. Yemeğim nerede?
Yemek var mı? Neyse o zaman senden bir şey.
Arkadaşlar kaçtım.
Şu an bir tık çılgınca bir şey.
<laughs> Arkadaşlar kaçtım. <laughs>
Hop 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 hop. Açık alan bir yerden hemen kaç. Neyse neyse.
Burada ben bunların altını kazıp kaçabilirim biliyorsun değil mi?
Yapma yapma.
Yapmayacağım. Ama videonun başında sana hani senin duymaman gereken bir şey vardı ya. Oraya arkadaşlar kaçacağım demiştim orada. Keçi mi?
Bunların hepsini öldürürsen ben sana çok güzel bir şey veririm.
Ölün. Arkadaşlar burada o kedileri neden bu kadar sevdim? Çünkü kediler en sevdiğim hayvandır. Öl. Oh! <laughs> Elmas. Zengin oldum. Dur gelemem. Çok envanterim çok doldu. Sandık açamıyorum ki.
Alsana sandık.
Arkadaşlar oyunum mu dondu? Sandık açamıyorum. Heh, açabildim. Şunları biraz koyayım abi. Envanterim doldu. Şunları mesela koy. Bunlar gereksiz. Şunları koy, şunu koy, şunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Şunu da koy. Bunları al, bunlar gerekli olabilir. Tamam.
Çok önemli bir şey vereceğim.
Evet.
Bunu kafana tak bence. Bence yani. İşine yarar.
Ne oldu şimdi?
Senden senin gözünü korkmayacaklar. Ejderha kafası var ya. Sen onları öldür.
Öleceğim Heomd.
Allah rahmet eylesin.
Gitti mi?
Herhalde gitti, evet, neyse. Çıkartabilirsin. Ama yine de bence elinde hazırda kalsın.
Bana bir şalter verebilir misin imkanın varsa?
Tamam.
Şalter dedim.
Taşın var. Çubuğun da artık var.
He tamam.
Direkt
Ne? Yumurta mı vereceğim bana? Ne yapayım ben bunu?
İstediğin şekilde kullan.
İstediğim şekilde kullanabiliyor muyum? Ben böyle kullanacağım. <laughs>
Bu arada ben bunu yapacağını biliyordum, o yüzden başka hediye. Ödülün başka.
Bana şey gerek. Ne adı? Bana iskelet gerek.
Hop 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 bak.
O ne?
Shulker.
Aa, shulker.
Envanterinde de sandık var artık.
Aa, çok güzel. Tamam, ben bunları alırım. Şunları şöyle koyarım. Yanıma aksolotumu alırım. Yemeklerimi de alırım. Böyle koyarım. Şimdi benim elmaslarım vardı. Alırım.
Ne oluyor ya? Anam!
Bağırma.
Heomd ölüyordum.
Bağırma.
Heomd ölüyordum.
O kadar hediye veriyorum. En azından bir küçük bir cezası da olmalı yani. <laughs> Bu arada ben eşya yapma masasının içine bir şeyler koydum. Onlara dikkat edersen öğrenirsin.
Biliyorum. Neterit yapma şey sanırım o.
Evet.
Ama neteritim yok henüz maalesef.
Olmayacak da.
Bir sonraki bölüm ne?
Bir sonraki bölüm burada devam ediyor. Bu arada hala ağaç oluşmadıysa ben sana ağaç oluşturayım.
Oluşmaz ki, bone meal gerek.
Oluşmadığı için şu an ben sana ağaç oluşturdum.
Canım çok az. Yemeğe ihtiyacım var. Yemek şalkırımdaydı. Bunlar Nether'e giderken özellikle çok lazım olacak bana. Dur, benim gidip kırık taş kazmam gerek.
Diğer bölümün bir tık özgürlüğe yolluyor seni. Bu arada
Kırık taş kazmam gerek.
videomuzun herhalde 15 dakikası kalmış.
Aynen arkadaşlar, çok fazla. Hatta videomuzu artık şimdiden kapatayım çünkü sonra yükleme uzun süre veriyor bana. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ve video like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.